Katolik Asya Haberleri Birliği'ne göre Hindistan'ın Madhya Pradesh eyaletindeki Hristiyanlar radikal Hindu milliyetçilerinden korunmak için Cumhurbaşkanı Ram Nath Kovind'e başvurdu.
Katolik Asya Haberleri Birliği'ne göre Hindistan'ın Madhya Pradesh eyaletindeki Hristiyanlar, radikal Hindu milliyetçilerinden korunmak için Cumhurbaşkanı Ram Nath Kovind'e başvurdu. Yardım çağrısı Madhya Pradesh'in Jhabua bölgesinden Hristiyanların hem radikal grupların hem de yerel kiliselerin kiliseyi yıkma tehditlerine maruz kalmasının ardından geldi. Katolik Asya Haberleri Birliği'nin raporlarına göre Jhabua bölgesindeki Hristiyanlara ve ibadet yerlerine yönelik tehditler Ağustos ayının sonlarında başladı. Bu resmi eylemler, yerel yetkililerin müdahale etmemesi durumunda Vishwa Hindu Parishad'ın bölgedeki Hristiyanları açıkça tehdit etmesinin ardından geldi. Episkopos Muniya yerel yetkililerin de radikallerin yanında yer aldığını söyledi. Raporlara göre bölge nüfusunun sadece %4'ünü oluşturan Hristiyanlar yetkililer tarafından taciz ediliyor.